Şöyle. Hadi oğlum. Geçti. Çift HP geldi. Vuruyorum. Vurdum. Efendim selamlar. Tubul'da bir itibar serimizin 16. bölümüne hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living.
Bu bölümde bir takım işlerle uğraşacağız. Sizi mapta karşılıyorum. Geçen bölüm biliyorsunuz vatandaş bizi rezil, kepaze etti, mahvetti, perişan etti. 2 wonumuzu yedi. 2 won bu server için ciddi manada büyük bir para. Onun da ilginci, daha da kötüsü 9 tane demirci el kitabımızı yedi. Bunlar da aşağı yukarı 700 hep gibi bir miktara tekabül ediyor. Çok büyük problem. Başlamadan önce bir beğenip yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Çünkü ciddi manada her gün her gün video yetiştirmek çok kolay olmuyor bazen. Hele hele içeriğini bulmak, farmını yapmak daha da zor. Bana yardım eden reislerim olmasa çok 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 daha zor olacaktır işim. Şimdi şöyle bir durum. Ben biliyorsunuz depoda artı 7 mamalar biriktiriyorum. Şöyle. Bunları yukarı deneyeceğiz. Yeni server olduğu için hani müthiş paralar etmeyecektir ama bizim için yan gelir babında kabul edilebilir olacaktır elbette. Şöyle gidiyorum. Biz zaten nefrit de orada burada biriktiriyoruz. Elimizde 3 defa denemelik kemik plaka var. Zaten zırh fazlasıyla var ama bunları çoğu zaman unutuyoruz, toplamıyoruz vesaire. Ben hiç totem motem sevmiyorum biliyorsunuz. Pat pat pat. Ben seviyorum ya bu. Ben bu sporu yapmayı seviyorum. Ama gitmeyecekler. Bunları artık düreriz. Pat pat. Abi ama abi ayıp sana la. Bu daha önemli. Bu çünkü çok para edecektir diye tahmin ediyorum. Neyse. Bunu biz 18'e koyduk pazara biliyorsunuz. Pazardan hala gitmedi. Belki fiyatını düşüreceğiz. Bir şekilde yapacağız. Neyse bakalım. Bakalım, bu arada geçen videonun sonunda ben bir rage quit attım. Gösteremedim. Buna kavrama taşı 2 tane almıştım biliyorsunuz. İkincisini de geçti. Bununla uğraşacağız. Bu namussuz 9 olacak. Bunun 9 olmama lüksü yok. Bunu 9 yapacağız. Bu 9 olacak. Geçen video benim çok canımı sıktı. Bizim 6-7 saatlik farmımızı perişan etti bu. Efendim hesabımız şöyle 93.5 oldu. Sürgünde ortadaydık. Biraz da farm yaptık. Pazarımızda 10x'imiz vesaire gitmiş. Oradan kabul edilebilir <laughs> düzeyde para gelmiş. Şöyle bakıldığı zaman güzel, fena değil. Neyi düşürdük? Şöyle bir zehir kılıcı düşürdük. O ortalama. Tahminim bir 3'e mi 5'e mi helalinden var gibi. Hızlısından bir ruh taşı okuyarak başlamak istiyorum. Ruh taşını okumuştum. Doğru, kötü ruh kovma kağıdı, pardon. Hemen bir şehre kaçacağım. İcraatlerimizi yapacağız. Hesabımızı 95'e rushlıyoruz. Büyülü ormana girmemiz gerekiyor. Artık biz çok geride kaldık. Tabii ki de biraz da imkan el verdikçe oynuyoruz tabii ki de ama hemen bir köye inelim bakalım ne yapacağız. Şu ruh taşını hemen bir okuyayım. Kötü ruhu aldım depodan. Şöyle tıkladım. Tıkladım. Evet. Hadi oğlum G8 olla yormala. Güzel. Güzel. Fena değil. Artık P olması lazım. Zaten şu DHT'de biraz ufak tefek gördüğünüz üzere yatırım yaptık. Şimdi şurada zümrütlerimiz var. 2 deneme, 4 denemelik zümrütler biliyorsunuz. Çok değerli. Çok iyi para yapıyorlar. Hemen bir 4 tane artı 0 taş alalım. Zaten her biri 50k falandır. Ardından basalım bakalım ne çıkacak. Şöyle geldim. Nerede benim zümrütlerim? Tıkladım. Hadi bismillah diyelim. Hadi oğlum Abbas. Artı 2 savaşçıdan koruyan taş. Güzel. 1'de 1.
Güzel. 2'de 2. Hadi lan sen de geç. Tadından yenmesin. 4'te 3'e bu arada fazla fazla okeyim. Oo. İşte bu. İşte bu kalite. Ayaküstü bir bunu hemen cepledik şöyle tertemiz. Çok güzel. Çok güzel oldu. Bir pazar falan kuracağım, bir bakalım. Şöyle sakalını sevdiğimin yanına geldik. Bundan çorap getiririm diyeceğim şöyle. Ver bakayım. Ver yine 100.000 yangın ver, ilerleyeyim ben. Ruh taşı. Tih, 15 tane gümüş okey var. Önceki videoda şu vatandaşa uğraştık. Bu artı 7 oldu da göstermedim. İşte metal yok mu metal yok mu diye linçlediğinizi gördüm. Ama gümüş okeyden metal çıkarmak öyle kolay bir şey değil. 15 tane açacağım. Burada 30 M yatıyor. Bakalım. Belki bir metal çıkar da bunu 8'e deneriz. Benim niyetim yine demirciye denemek. Hele bir şimdi şöyle bir vuralım bakalım ne çıkacak 15 tane. Aldık mı metali? Görüyorsunuz. Yani hiçbir şey çıkmıyor ya. Kılıç çevre misilleme, süs taşı, maymun yumurtası. Bunun içine de 15 gümüş okey koyacağım. Bana 15 gümüş okey'e mal olduğu için bakarsınız tip 6 falan çıkar. Şu neymiş ya, 6 ona. Gelmiş. Bir skill, 2 skill. Ölü mü doğmuş? Ölü doğmamış da hayatta sayılmaz herhalde. Bakalım. Tip 3. Ha. Gönderelim. Şöyle hemen günlük görevimizi alalım. Tipik ritüeller, orta işini falan göstermiyorum artık. 3 tane bilgilik olur. Böyle yeşim alacağız. Yeşim deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Simya dizilmesi lazım. Silah zaten artı 7 bizi idare ediyor. Buna yaptığımız para değmiyor. Yani 2 won 3 won belki para harcadık. Bir defar çıkmadı. Borcumuzun biliyorsunuz silahtan 120 borcumuz vardı. 50'sini verdik. 70'i kaldı. Onu da yine vereceğiz. Ama şu anda önceliğimiz yeşim olduğu için şöyle alıyorum bütün yeşimleri. Hemen köydeki simyacıya gidiyorum. Ben de artık aynı fikirdeyim. Bir kısmınız belirtmişsiniz sağ olun. İşte köyde bas. Ticaret bölgesinden bir defar çıkmıyor demişsiniz haklı olarak. Ben şöyle gideceğim. Toplamda 6 tane yeşimim var. Bakalım buradan ne çıkacak? Önce tabii şu alt yapıları falan deneyeceğiz. Geldim. Şöyle alt yapılarla başlayacağım. Burada bir şey yok. Yakutumuz yeterli sayıda varmış. Bakarsınız bir antika çıkar. Çıkarsa satmayı düşünmüyorum zaten. Yanına bir antika daha alır vururum. Çünkü yakut öyle hazır alma gibi bir durum söz konusu değil maalesef. Kaç tane çıkmış? 3. Buradan bir şey çıkmayacak zaten. Ki bu da yak Allah yak. Güzel. Burada bir şey yok. Burada bir ihtimal daha var. Bir deneyelim. <laughs> Denemeyelim. Tamam abi, pardon, özür dilerim. Burada da bir şey yok. Şimdi ya Allah diyelim. Tık. Bir de bir. Tık. Olmadı. Hadi sen geç bari. Bu yakmaya başladım yakıyor biliyor musunuz? Bu yakmaya başladım yakıyor biliyor musunuz? Abi bu olmadı işte ya. Bu olmadı. Hayır bunu Vallahi çok tadım kaçtı biliyor musunuz ya. Bir Efso ayarlayalım ya da şunun yanına bir antika falan ayarlayalım. Bakalım. Bakalım ne yapacağız. Şöyle görüyorsunuz 120 M. 40 da burası 160. Aşağı yukarı bir 50 M zararımız var. Hemen zümrütleri şurayı bir pazara koyalım. Belki bir şeyler gelir de basmaya devam edebiliriz. Çünkü mecburuz yani. 10x'ten vazgeçtik. Mitsonix satıldığı için yeşime gideceğiz. Hani HP absorbe geldiği anda yapıştıracağız direkt. Hemen bir pazarımı kurayım geleyim. Şöyle kurdum. 32.5'tan zümrütler. Şunları 12'ye indirdim. Kan taşlarım yine aynı fiyat. Onun dışında karanlık sandıklarım 3.5 vesaire. Şuradan biraz para gelsin. Bir yarım saat, 40 dakika, bir saat neyse artık satana kadar bekleyelim. Ardından şunların da fiyatını düşüreyim aslında. Ardından o simyayla devam etmeye çalışalım. Şimdi pelerinimiz vardı. Onları sattık. Karanlığın sandıkları falan filan fişman gitti. 52 para oldu hızlısından zaten satılacak çok itemimiz var. Daha zümrütümüz falan da var da. Ben direkt şu antikayı alacağım. 37.7'ye kurmuş. Gel baba. Hemen deneyeceğim. Vallahi ben 10x'te de battım. Yeşimde de batmaya yeminliyim. Yapacak bir şey yok. Bu simya sessiz olmuyor arkadaşlar. Kesinlikle olmuyor. Zehir kılıcı da 9 olması lazım ama hadi eleştirilerinize kulak vererek simyayı artık bıraktım. Allah'a emanet dedim. Zehir kılıcını şimdilik. Metal elimize geçtiğinde basarız 9'a rahat rahat. Hemen bir gidelim. Şu yeşim bizim yüzümüzü bir güldürse ne tatlı olur. Ulan hiç umudum da yok biliyor musunuz? Vallahi hiç umudum yok. Hadi bismillah. Vurdum. Evet. Sen adi bir köpeksin. Sen karaktersiz bir adamsın sen. Sen evet. Ne gidelim. Gidelim biraz farm yapalım ya. Biraz metin falan kıralım. Köy farmı çok gösterdik. Bakalım neler olacak. Biraz map kovalayalım. Şöyle ilk metnimi buldum. Zaten en kolay farm yapılan yer Yıldırım Dağları. Şimşek muhabbetinden mütevellit. İtemlerim de mevcut takılı. Hemen şöyle bineğime bindim. Petimi çağırdım. Bufflarımı bastım. Mevcuttaki hasarımız 3.2 olur. Fena değil. Zaten öyle G8 olmasıyla ve RT7 olmasıyla çok da bir şey değişmeyeceğini tahmin ediyordum ben de. Öyle hasardan yana bir eksik de üzerinde yok. Kesilsin bakalım. Bakalım metinlerden neler çıkacak. Hem de map farm ile ilgili ufak çaplı bir hani ne getiriyor ne getirmiyor gibisinden fikir olur. Şöyle ilk metnimiz kırılıyor. Artı 3 canavar. Oo, video şansı. Biliyorsunuz hani eskisi kadar değilse de yine bir 2-3 emederi var. Bu taş artı bir işimize yaramıyor. Tecrübe yüzümüz güzel. Pelerinimizi de aldık. Unutkanlık ve BK'mız bakalım neymiş? Kurt pençesi, hafif adım. Bunlar bir işe yaramayacaktır. Ben şunları da yine alışkanlık alacağım. Hemen ikinci metnimize geçelim. Hemen şöyle hızlısından ikinci metnimiz de eşek cennetine doğru gidiyor. Tek keskinlikte kesiyor olmamız bayağı iyi. Bir tane tecrübe yüzüğüm var. BK'm var. Bu sefer pelerinim yok galiba. Artı 7 çan da olur. BK'mda çivit kurt ruhu. Yani etmiyor ya. Etmiyor. Devam edelim. Şöyle bir metin daha kırıldı. Ruh taşı var. Güzel. Ulan Gruba düştü. Tüh. Neyse. BK neymiş? Parmak darbesi. Pelerin var. Gayet iyi. Kutsama var. Güzel güzel güzel. Pelerin çıkması gayet iyi. Çünkü pelerinler şu an bile iyi para ediyor. İleride çok daha fazla para edeceklerdir. Devam edelim. Şunları ismi çıkınca alayım hemen. Şöyle ekip üyelerimizden birine 90 level olmuş. Ona başkomutan lazım. Yani şey zırhı, beta zırhı. Bir deneyelim bakalım. Bizde bolca olduğu için zaten ne istiyor? Mavi ejderha çeliği, antika pilet, eflatun kumaş istiyor. Hepsinden 3 denemelik var. Hatta bunun tam 3 denemelik var. Gayet iyi. Hemen şöyle pat vuralım. Tamam, hayırlı olsun. Zaten kullanmalık olduğu için fazlası önemli değil. İsterse deneriz yine. Şöyle alsın, hayırını görsün. Çok da değerli bir şey değil ama boş yere 15-20 para vermeye de lüzum yok. Şöyle Gautama'daki ilk metnimizi kesiyoruz. Yani rüzgarlı slot biraz yoruyor ama taksan oğlum. Heh. Problem değil. Bakalım ilk metnimizden ne drop alacağız. Simyamı kapatayım. Ders kitabı misilleme bir işime yaramaz. Artı 7 kara bir görüyorum. Para etmiyorlar. Gerçi artık bunlar millet aldı gitti de. Bu ne oğlum? Tecrübe yüzü mü aldık bir tek? Tecrübe yüzü de değer kaybetmiş. Bu arada BK'da hızlı saldırı, unutkanlık, öfke. Güzel. Öfke 2-3M kadar edecektir. Şu artıları da alalım da pazara satıcıya satarız. 3 kuruş 3 kuruştur hesabı. Devam. Elmaslar gördüğünüz gibi çok pahalı değiller. Bir de cennet gözyaşlarına bakalım. Bunlar biraz pahalıdır ama hiç yok. Eyvah eyvah, ne diyorsun ya? O zaman peki inci var mı hiç? Zekamı arttırmaya çalışıyorum. Aldığım zekayı bu da yok. Eyvah eyvah. Maden kazma işi güzel iş aslında da. Şunu biraz artı basmak istiyorum. Hemen bir basmalarını bulayım. Kutsama kağıtlarım burada var. Zaten artı 6 yapacağız. Çünkü artı 9'u 4 zeka veriyor. Artı 6'da 3 veriyor. 7 8 çok fark etmiyor. Şöyle bunu bir hemen artı 6 yapalım sizlerle beraber. Şirikenin tanesini 250k vereceğim. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Hemen şöyle artı 5. Yorma baba, yorma baba. Çok güzel. Tertemiz hızlı bir basım oldu. Gördüğünüz üzere 7'de 8'de de 3 zeka vereceği için uğraşmayacağız. Şu anda 9 yapmak zaten bizim için çok da mantıklı değil. Çünkü paramız kısıtlı zaten. Devam edelim. Bunu hemen aradan çıkarmak istiyordum farmın arasında. Ardından icraatlarımızı devam edebiliriz. Bir Polat Alemdar'ımız vardı hatırlıyorsanız. Bu 26 levelde kaldı. Bunu kasıyorduk. Birkaç video önce göstermiştim. Bunun kasma sürecinin devam etmesi gerekiyor. Çünkü ay ışığı yaklaştı. Hani 10 günde olsa bile önden tabii ki de önlem almak lazım bildiğiniz üzere. Şöyle itemlerini takalım. Bu vatandaşı bir ufaktan kasmaya götürelim. Çünkü 61 level bir savaşçıya ihtiyacımız olacak takdir edersiniz ki. Hemen şöyle bir gidelim ikinci köye. Ben kaydeder bir şey olduğunda göstereceğim tabii ki de. Şöyle metinle kasacağım biraz. İlk metnimiz kırıldı. Bakalım BK'mız neymiş. Hava ne diyorsun ya? <laughs> <laughs> Tekten vurduk valla. <laughs> Güzel. Güzel. Hesabımız 30 level oldu. Otoavda duruyor. Şimdi gidelim. Ateş setimiz vardı biliyorsunuz. O set duruyor hala. Ekip üyelerimize vermiştik. Onları savaşçı setup'ıyla destekleyeceğim. Ardından çarı bir 34-35 yapalım. Skill'lerini alalım. Hala skill'lerini almadık çarın. Statlarını veriyorum zaten gördüğünüz üzere. Peşine de artık biraz daha orklara vesaire gidebiliriz tabii ki de. Şöyle itemleri göstermem gerekirse Dolunay hatırlıyorsunuz. Bizim emektar Dolunay. Ölümcül 15 teş kask, sersemli beşgenimiz malum vatandaş. Tahta kolye, 10 ateş bir bilezik, artı 7 bambu ayakkabı, artı 7 abonos küpe, ateşli kostüm başlığı ama şey yok. Ateşli kostümümüz yok. Onu satın alacağız galiba. Tutmayacaktır muhtemelen bu kadar ateş bizi. Gidelim bakalım. Buna şunu da depoya koyacağım. Bunu da depoya koyacağım. Tecrübe yüzü alalım ve ilerleyelim. Şöyle vadiye geldim. Kaskı da yanlış almışım ama çok da problem değil. Hatta bu daha iyi. Şu an ateşle bir işimiz yok. Burada çar bir 35, 36. O ne lan? Nasıl yattı? Ha, 2 slot. Bir 35, 36 olursa tecrit taktım. Buradan kata doğru ilerleyeceğiz muhtemelen. Süreçleri tabii ki de artık çok da göstermeye lüzum yok ama ben yine de arada ara levellerde göstereyim. Çünkü bu çar bizim gerek katta ay ışığı kasacağımız, çar kasacağımız çar, gerek ETP çarımız olarak bizim için önemli. Devam edelim. Ben yine kaydedermiş olduğumda gösteriyor olacağım tabii ki de. Pazarda şöyle 40, 25 M para vardı, çektim. Tam 40 M 100K var. 40 M 500. Gel abi. Gel abi. Son paramı da buraya yatırıyorum. 300K param var. Işınlanma parası bile yok. Köyde basın demiştiniz. Köyde basacağım. Hemen bir köye geçelim. Şöyle. Hadi oğlum. Geçti. Çift EP geldi. Vuruyorum. Vurdum. <laughs> Abi bu ne? Bu ne Allah aşkına ya? Bu ne kadar para ediyor? Bir bakalım. Ya böyle bir şanslılık olmaz bu arada. Varımızı yoğumuzu buna bastık. Simya işini kendimiz yapmak zorunda olmamız çok tat kaçırıyor bu yeni serverda. Mitsi'nin fiyatı 3 won. Yani zararımız yok. Zararımız yok. 3 won'dan aşağıda Mitsi yok zaten. Ben bunu pazara koyacağım. Ben buraya hemen bir hesaplayıp geliyorum ne kadar harcadığımı. 285 M para harcamışız toplamda bu vatandaşa. Bunu normal pazara şöyle koyacağım. 2 won al, bana geldiği fiyattan 285 M'den koyacağım. Giderse tekrardan deneyeceğim çünkü mat ya bir işimize yaramaz. Üste gidenler kullansınlar bari. Yani zararımız çıktı gibi. Kafa kafaya durumdayız ama ya bunu takamayız. Ben bu videoluk bu kadar olsun. Yarın işte veya bir gün bir sonraki videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.